Üzerinden yola çıkıyor. Günün sonuna geldiğinde sen niye böyle yaptın da ya sen söylemiştin dediğinde takılıp kalıyorsun ama ben söylemiştim. Bana göre değil. Bana sor niye diye.
Niye?
Eleştiri bak sadece bu.
Yok yok ya.
Benim şeyim.
Bence soralım ya şeye.
Biraz daha yüce.
Hadi bekliyorum.
Orada yeşil şeftali var.
Kiraza bakalım.
Kolay gelsin.
Bir tane daha.
Merhabalar, Gezilir Mi'ye hoş geldiniz. Bugün Bursa'dan yola çıkıp e, Balıkesir taraflarına Erdek'e geldik. E, Erdek'te biraz dolaştıktan, yürüdükten sonra biraz daha ileriye gidelim deyip e, Erdek, Ocaklar ve şu anda e, Narlı'dayız. Narlı'da e, birkaç yiyecek alışverişi yaptık. Buradan e, yine geriye doğru biraz daha ilerleyip e, kalabileceğimiz, kamp yapabileceğimiz bir yerler bakacağız. E, Yol boyunca çok güzel koylar varmış. E, Buraya geldiğimiz abi bizlere tavsiye etti. E, Oralara bakacağız. Burası gerçekten güzel, denizi falan hani. Baktım e, denizine. Şöyle göstereyim. Gerçekten e, yani Bursa'ya en yakın yerlere baktığımız zaman burası e, fevkaladenin fevkinde.
Buralar e, kamp alanı yer yok. O yüzden.
Hmm.
Buranın bunların meyve bahçesi bunlar işte. Yani bir dönüm üç yüz metrekare, beş yüz metrekare.
İncir, erik.
Hani bu Bursa'nın bir şeftali tarlaları gibi değil yani.